Maşalar yaramazlık yapıyor. Koca ayı maşalara ne ceza veriyor?
Hı hı.
Şunu ben yiyeyim, muzdan başlayayım. Hayır, ben muzdan başlayacağım. Hayır, önce ben aldım maşa, lütfen. Benim hakkım, benim hakkım. Ver şunu bakayım, ver şunu. Olamaz. Karpuz. Benim, benim, benim. Benim, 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 benim. Olamaz. Yumurta. Benim, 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 benim. Pasta. Benim, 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 benim. Olamaz. Yiyecek hiçbir şeyimiz kalmadı. Koca ayı maşalara bulaşık yıkama cezası verdi. Şu tarafa dizeyim. Ne kadar güzel top oynuyoruz değil mi Maşacığım? Evet, daha güzel oynasan çok daha iyi olacaktı ama neyse. Güzel oynuyorum ya, niye öyle diyorsun? Evet evet, hadi güzel oynuyorsun sayılır, hadi bakalım. Ben çok yoruldum Maşa. Ben de çok yoruldum. Çok da acıktım. Ben de çok acıktım, gel koca ayıya söyleyelim bize yemek hazırlasın. Biz çok acıktık koca ayı.
Hı hı.
Koca ayı maşalara hafif atıştırmalık sebze ve meyveler hazırlayacak.
Hı hı.
Koca ayının buzdolabında neler var acaba bir bakalım.
Hı. Hmm.
Koca ayı daha önce yıkayıp hazırladığı yiyecekleri çıkartıp bir sofra kuracak.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı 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 hı. Hı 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 hı. Oo. Mm.
Koca ayının dolabında pasta bile var.
Ho ho ho.
Çok güzel yiyecekler, çok güzel yiyecekler. Şunu ben yiyeyim, muzdan başlayayım. Hayır, ben muzdan başlayacağım. Hayır, önce ben aldım Maşa, lütfen. Benim hakkım, benim hakkım. Ver şunu bakayım, ver şunu. Olamaz. Portakal benim. Verir misin şu portakalı lütfen? Onda benim gözüm vardı. Ver şunu bakayım. Bu da düştü işte.
Ah. Mm. Mm-mm.
Çilek ne kadar da güzel görünüyor. Benim. Hayır benim. Hayır benim. Benim, benim, benim. Gördün mü bak, çileklerimiz de düştü. Gördüm, sürekli elimden almaktan vazgeç Maşa. Asıl sen benim elimden alıyorsun. Havuç benim. Hayır benim. Ver şunu, ver şunu, ver şunu. Elma benim, elma benim, elma benim. Karpuz. Benim, benim, benim. Benim, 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 benim. Olamaz. Yumurta. Benim, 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 benim. Pasta. Benim, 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 benim. Olamaz. Yiyecek hiçbir şeyimiz kalmadı.
Ah.
Koca ayı çok sinirlenmişti.
Mm. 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 Huh. Mm. Mm.
Koca ayı maşalara bulaşık yıkama cezası verdi.
Mm-hmm.
Koca ayı, benim bir suçum yoktu. Benim de bir suçum yoktu.
Mm.
Keşke paylaşarak yeseydik ya. Evet, bence de keşke paylaşarak yeseydik. Bence paylaşmalıydık. Bence de paylaşmalıydık. Neyse, şimdi gidip cezamızı çekelim. Şu tarafa dizeyim. Bardakları da dizelim. Alt taraf dolmuş. Şu bardağı da ben üste dizeyim.
Mm.
Bitti koca ayı. Çalıştırabilirsin makineyi.
Mm. Mm-hmm.
Maşa, bir fikrim var. Nedir Maşa? Yaptığımız yaramazlığı temizleyelim ve sonra güzel bir sofra kuralım. Koca ayının gönlünü alalım, olur mu? Olur olur, çok sevinirim. Bence o da çok sevinir. Tamam, hadi gel. Hadi kardeşim, güzelce sofrayı kuralım. Olur. Oh, karpuz da birazcık ağırmış. Hoppa. Yaşasın, dolapta bir tane daha pasta varmış. La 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 la. Şimdi koca ayıyı çağıralım. Koca ayı, koca ayı.
Hı?
Arkana bak koca ayı.
Ha? Hmm. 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 Ha.
Kardeşim, ben yumurta yiyeceğim, yemek ister misin? Evet isterim kardeşim. O zaman paylaşalım. Evet. Oh, çok güzel. Peki kardeşim, sen karpuz yer misin? Evet yerim. O zaman onu da paylaşalım. Pasta da yiyelim mi? Olur. Tabii ki paylaşalım. Kardeş payı yapalım. Çilek de yiyelim. Paylaşmak ne güzel şeydi.
Affettin mi bizi koca ayı?
Hı hı.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun.
Hı hı.
Videomuzu paylaşmayı unutmayın.